Sallanmayın hadi çabuk.
60-21'den 45-40'a. Anonsunuzu aldık. Adrese intikal ediyoruz. Tamam.
Takipte kal 60-21.
Yakındayız. Biz gelmeden müdahale etmeyin.
Anlaşıldı. Mekana geldik. Hareket var.
Lan döke döke getirdin lan hayvan. Lan şş. Lan hadi buradan lan yürü. Nereye? Yürü. Geri git geri buradan. La Allah belanızı vermesin. Hepsini döktünüz lan.
Ne lan bunlar ha?
Vallahi kullanıcıyım ben abi. Vallahi satmıyorum. Alın size de ikram edeyim. Mutlu olursunuz vallahi ha.
Kaç koli kullanıyorsun lan bunlardan günde?
Vallahi işte duruma göre.
He?
Kalk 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 kalk. Artık savcının karşısına da dimdik çıkarsın. <laughs>
Yürü. Yürü hadi yürü.
Okan gel.
Gelin hadi.
Gel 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 gel. Şu kolileri alın.
Gel buraya gel.